İtizal ile cebir şurada barışırlar. Şu batıl mezheplerde birer tane hakikat mevcut, münderiçtir. Mahsusu, mahsus mahalli vardır. E, batıl olan tamimdir. Üçüncü bir husus, Said Nursi'nin dikkat çektiği bir diğer husus da şudur. Nursi özellikle Mutezile mezhebini bazı konularda tenkit ederken onları gabavetle ve bönlükle suçlar. Halbuki özellikle İslam kelamı alanında aklı en çok kullanan ve ön plana çıkaran mezhep Mutezile mezhebidir. Said Nursi'nin bazı konularda Mutezile mezhebini gabavetle suçlaması onun bu konularda aklı reddetmesi veya akla önem vermediği anlamına gelmez. Tam aksine aklı ön plana çıkaran Mutezile'nin aklı tam ve doğru olarak kullanmadığını ve bunun neticesinde de bazı konularda doğru yoldan saptığını ifade eder. Şöyle der mesela, Ehl-i İtizal'ın bazı imamları cehennem sonradan halk edilecektir demeleri hal-hazırda tamamıyla inbisat etmediğinden ve sekenelerine tam münasip bir tarzda inkişaf etmediğinden galattır ve gabavettir. Said Nursi konunun devamında Mutezile'nin kainatın her tarafını gezmeden, görmeden böyle bir hükme varmasının akla uygun olmadığını belirtir. Diğer taraftan yine Mutezile'nin bazı ayet-i kerimelerini tevile gittiğini görüyoruz. Aklı ön plana çıkararak. Mesela Yasin suresinde El yevme nahtimu ala afvahim e, ayetini izah ederken işte o gün biz onların ağızlarını kapatırız, bağlarız, elleri konuşur, ayakları aleyhlerinde şehadet eder falan derken ellerin konuşmasını, ayakların şahitlik yapmasını bir türlü akla aykırı görüyor. Yani anlayamıyor. Halbuki burada konuşmanın değişik mahiyette olabileceğini, değişik mahiyetlerde olabileceğini nazar itibara almıyor. Halbuki elin konuşması ağzın konuşması gibi olmayabilir. El bazen parmak izi şeklinde konuşur, bazen de Osmanlı tokadı şeklinde konuşur. Değişik şekillerde konuşma vardır. Diğer taraftan Said Nursi özellikle nübüvvet konusunda Mutezile ve Şia ile aynı tabirleri kullanmamakla beraber netice olarak aynı sonuca varırlar denebilir. Şöyle ki Mutezile ve Şia mezheplerine göre insanlara peygamber göndermek lütuf olarak Allah'a vaciptir. Said Nursi Allah hakkında bu vacip tabirini kullanmaz. Ancak nübüvvet beşerde zaruriyedir başlığı altında karıncayı emirsiz, arıları yasupsuz bırakmayan kudret ezeliye elbette beşeri de bırakmaz şeriatsız, nebisiz. Sırrı nizam-ı alem böyle ister elbette demek suretiyle aynı sonuca varır. Yani vacip tabirini kullanmamak suretiyle aynı sonuca varır. Peygamber göndermeden düşünülemez. Yani Cenab-ı Hakk'ın peygamber gönderme işi düşünülemez. Burada varılan kanaat nübüvvetin beşer için zaruriye olduğu sonuçtur.
Said Nursi risalelerinde bin üç yüz yıl boyunca medreselerde ihtilaflı olsun olmasın tartışılan konuların tamamına değinmiş ve bu konularda bir cümleyle de olsa görüşlerini açıklamıştır. Bu meselelerden bazısına bir cümleyle temas ettiği gibi bazı meselelerden de oldukça geniş bir şekilde bahsetmiştir. Geniş bir şekilde bahsettiği meselelerin başında tevhid, nübüvvet, haşir ve kader meseleleri gelmektedir. Haşir ve kader konularına müstakil birer eser, müstakil birer risale tahsis ettiğini biliyoruz. Tevhid ve nübüvvet konularına da birçok risalesinde geniş yer verdiğini ve çok değişik şekillerde işlediğini müşahede ediyoruz. Said Nursi tevhid konusunu en geniş bir şekilde işlemiş, bu konuda ehl-i sünnetin görüşlerini esaslı bir şekilde savunmuştur. Özellikle sıfatlar konusunda Mutezile ve Şia'yı reddetmiş, bu konuda ehl-i sünnet anlayışı, anlayışı olan Cenab-ı Hakk'ın sıfatları zatının ne aynıdır ne de gayrıdır anlayışının doğru, diğerlerinin hatalı olduğunu güneş ve yedi rengini misal vererek ispatlamaya çalışmıştır. Ayrıca yine tevhid konusunda özellikle Şia'nın öne sürdüğü tevhid-i zat, tevhid-i fiil, tevhid-i sıfat, tevhid-i ibadet konularını işleyerek bunları kabul etmekle beraber bunlara bir de tevhid-i rububiyet, tevhid-i kayyumiyet, tevhid-i şuhud, tevhid-i celali, tevhid-i sermedi ve tevhid-i cami tabirlerini eklemek suretiyle bu konuyu daha da geniş bir şekilde işlemiştir. Denebilir ki Risale-i Nur'da en çok işlenen, en geniş bir şekilde işlenen konu tevhiddir. Ee, hatta bu konuya en çok ehemmiyet veren e, Vahhabilikten e, ve bir bakıma Şia'dan işte demin bahsettiğimiz gibi çok daha geniş bir şekilde bu konuyu işlemiş ve e, genişletmiştir. Said Nursi'nin geniş olarak ele aldığı meselelerden bir diğeri de cüz-i ihtiyarının üsül esası olan meyelan meselesidir. Bu meyelan denen şeyin ne olup olmadığı meselesi Eş'ari ve Maturidi mezhepleri arasında ihtilaflı bir konudur. Said Nursi burada meseleyi her iki mezhebe göre açıklar ancak herhangi bir tercihte bulunmaz. Risalelerin diğer bazı yerlerinde ise cüz-i iradenin külli irade karşısındaki pozisyonunu açıklar. İnsan her ne kadar fail-i muhtar ise de asıl olan külli iradedir. Külli iradenin karşısında iktidar beşerin konuşamayacağını ve susacağını ifade eder. Bu insanların bazen yaptıklarından sorumlu olmayacağı anlamına gelmez. Bu şu demektir. İnsan yaptıklarından tamamen sorumludur. Bu bir. İkincisi, kainatla ilgili olan veya insan toplumuyla ilgili olan her şey Cenab-ı Hakk'ın külli iradesi tarafından takdir, takdir edilir. Mesela diyelim ki İslam'ın zayıflamaya yüz tuttuğu bir asırda onu güçlendirecek, onu takviye edecek bir zatın o zaman dilin, o zaman dilimi içerisine gönderilmesi külli iradenin neticesidir. İnsan iradesi buna müdahale edemez.
Said Nursi'nin mezheplerle ilgili diğer e, Said Nursi'nin mezheplerle ilgili dikkat çektiği diğer bir konuda mezheplerin sosyolojik temelleridir. Ona göre ilk başlarda çok zayıf ve cılız olarak ortaya çıkan bir mezhebin itikadi görüşleri üzerinden zaman geçtikçe ve nesilden nesile aktarıldıkça ilk baştaki, başlardakinin aksine o fikirler kuvvetleşir ve kökleşir. Belli bir zaman diliminden sonra bu fikirlerin ıslahı ve iptali oldukça güçleşir. Çünkü bu fikirler artık yerleşik kültür haline gelmişlerdir. İnsan toplulukları ise kolay kolay yerleşik kültürlerinden vazgeçmezler ve onu atalar kültü haline getirirler. Nursi'nin dikkat çektiği ve açıklamaya çalıştığı diğer bazı meseleler ise ahir zamanla ilgili olan meselelerdir. Bu meseleler tabii ki İslam tarihi boyunca çokça tartışılmış olan meselelerdir ki kimi çağdaş ilahiyatçılar bunların bir kısmını kabul etmezler. Yani tabii ki ilahiyatçı denir mi denmez mi ayrı konu ama ilahiyat bilimiyle uğraşan insanlara ilahiyatçı diyoruz. Ee, İlahiyatçı olmamakla beraber bu konuda yine görüş serdedenler, görüş beyan edenler var. Ee, dün de bir tebliğcimizin ifade ettiği gibi din o kadar önemli bir şeydir ki ilahiyatçılara bırakılmayacak kadar önemlidir. Yani din sadece ilahiyatçılar meselesi değil. Ancak Said Nursi, ahir zaman tabi alametleriyle ilgili olarak Nuzul İsa, Dabbetül Arz, Mehdi, Deccal, Yecüc, Mecüc, Sed-i Zülkarneyn ve güneşin batıdan doğması gibi kıyamet, kıyamet alametlerini sünni anlayışa uygun olarak olduğu gibi kabul eder. Sünni anlayışa uygun olarak olduğu gibi kabul eder. Ama tabii ki mahiyetlerin değişik şekillerde açıklar, orası ayrı konu. Bununla beraber bu meseleleri izah ederken kendine mahsus oldukça ilginç, akli ve mukni bazı açıklamalarda bulunur. Örneğin Hazreti İsa'nın hadislerin zahirine göre ineceğini kabul eder. Ancak herkesin onu açıkça tanımasının dinin imtihan sırrına aykırı olacağı düsturundan hareketle onun çok yakınında bulunan bazı kimselerin dışında kimsenin onu tanımayacağını belirtir. Bu görüş Bediüzzaman'a mahsustur. Başka bu görüşü serdeden kimseyi okumadım, duymadım, görmedim. Ama tabii ki benim görmemem olmadığına delil değil. Bilen varsa söylesin, biz öğrenelim. Yine ona göre Dabbetül Arz tek bir hayvan değil, bir nevdir, bir taifedir. Mehdi ve Deccal ise normal birer insan olmakla beraber bunlar birer fikir akımlarının bir bakıma temsilcisidirler ve diktatörlerdir. Yoksa bazılarının e, bazı hadislerin zahirine veya hadis demeyelim de bazı rivayetlerin zahirine inanarak veya öyle kabul ederek işte bir gözü patlak, bir eli delik, bir gözü kör, bilmem ne falan bu şekilde bir insanın olmayacağını belirtir. Bunlar birer normal insandır ama diktatördür. Devlet denen mekanizmayı ele geçirirler. Bu mekanizma vasıtasıyla yaptığı e, olağanüstü işler onların şahsına mal edildiklerinden dolayı onlar harika birer insanmış gibi e, kabul edilmiş veya e, o şekilde telakki edilmişlerdir. E, Said Nursi'nin açıklaması bu yöndedir. Hocam süremiz var değil mi?
Süre var, ben söyleyeceğim size.
Evet, Said Nursi'nin ahir zaman hadisatıyla ilgili olarak tevil etmeksizin, tevil etmeksizin olduğu gibi kabul ettiği tek şey ise güneşin batıdan doğması hadisesidir ki bu olay gerçekleş, gerçekleştikten sonra, gerçekleştikten sonra artık tövbe kapısının kapanacağını ve bundan sonra da kıyametin kopacağını ifade eder. Netice itibariyle bunu da yine kendine göre bir e, şeyle izah eder. Bunun çok basit bir hadise olduğunu, e, göklerde dolaşan kuyruklu bir yıldızın e, dünyamıza çarpması neticesinde dünyanın ters döneceğini, tamamen böyle e, olacağını ifade etmez. Ama işareten e, böyle bir tabir kullanır. Dünyanın ters döneceğini, ters dönmeye başlayan dünyanın e, belli bir müddet yine böyle devam edeceğini ama yörüngesi bozulduğundan dolayı e, netice itibariyle daha sonra yörüngesinden e, çıkacağını ve kıyametin bu şekilde kopacağını ifade eder. Ama bunu kesin bir dille söylemez. Böyle olmasının mümkün olduğunu ima yoluyla söyler. Sonuç olarak e, Said Nursi <clears throat> özellikle Şia <clears throat> ve Vahhabiliğin e, <clears throat> özür diliyorum, affedersiniz. E, Şia'nın ve e, Vahhabiliğin e, sosyolojik temellerine iner ve bu iki mezhebin e, bu iki mezhebin e, çıkmasının sebepleri üzerinde durur. Özellikle Vahabileri izah ederken Vahabilerin bir bakıma haricilerin devamı olduklarını ifade etmeye çalışır. Çünkü e, haricilerin çıktığı yer Necid bölgesidir. Necid bölgesinin e, coğrafi <clears throat> coğrafi iki mi? yirmi mi hocam? Bir dakika. Necid bölgesinin coğrafi özelliklerini nazara verir. Tabiat itibariyle çok sert bir bölgedir. Çöldür. Çölde yaşayan insanlar bir, bir bakıma e, hürriyete alışmışlardır. Kolay kolay emir altına girmezler. Tabiatları serttir. E, Vahabilere baktığımız zaman onlarda da bir bakıma aynı özelliği görüyoruz. E, daha değişik bazı hususlarda nazara vererek bir bakıma Vahhabiliğin, hariciliğin devamı olduğunu ama buna rağmen <clears throat> Onların bazı hatalar olmakla beraber halis Müslüman olduklarını ifade eder. Tabii bu halis Müslüman olmaları hataların olmaması anlamına gelmez. Yine Şia'yı da ikiye ayırarak siyaset Şiası ve velayet Şiası olmak üzere birçok İslam ulemasının dikkat çekmediği bir noktaya çeker ve velayet, velayet Şiasının bazı konularda oldukça haklı olduğunu dile getirir. Yani bazı Sünni alimler Hazreti Ali'nin bazı evsafını, bazı güzel hasletlerini e, nazar itibarı almamışlar. Yani Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman'ı öveyim derken Hazreti Ali'nin bazı özelliklerini biraz şeye e, yani nazar itibarı almamışlar. Halbuki bazı konularda bazı konularda Hazreti Ali'nin e, diğer üç sahabeden, yani daha doğrusu diğer üç halifeden üstün olduğunu Said Nursi de kabul eder. İmam-ı Azam da kabul eder, İbrahim en-Nehai de kabul eder, Eşşabi de kabul eder. Ama genel sevap itibariyle Peygamber Efendimiz'e Aleyhisselatü Vesselam'a varis olma açısından diğer üç Hulefai Raşidin külli sevap açısından Hazreti Ali'ye daha şey gelirler, racih gelirler. Hazreti Ali'ye göre sevapları daha çoktur. Bu sıralama e, Hulefai Raşidin'in sıralaması Ehl-i Sünnet tarafından aynı zamanda e, üstünlük sıralaması olarak da kabul edilmiştir.
Son cümlenizi, son cümle.
Said Nursi de bunu olduğu gibi kabul eder. Evet, bitiriyorum. Sonuç olarak Said Nursi itikat, itikadi alanla ilgili olarak burada daha değinmediğimiz birçok tartışmalı konu olarak e, birçok tartışmalı konu olan ecel, rızık, efal-i ibad, ihtiyar, tercih bila müreccih, tereccüh bila müreccih, ilmi istibdat, kesb, meyil, iman-İslam ilişkisi, iman amel ilişkisi, imanın artması ve eksilmesi, kader meselesi, mucize, keramet, istidraç, cennet ve cehennemin ebedi olup olmadıkları konular üzerinde durur. Bunları ehl sünnet anlayışı çerçevesinde kabul eder ve izah etmeye çalışır. Son cümlem, son, son cümlem, e, Said Nursi e, çok e, şiddetli bir ehl sünnetçidir. Yani ehl sünnette hiçbir şekilde taviz vermez ve onların fikirlerini e, demin de ifade ettiğimiz gibi olduğu gibi kabul eder. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Evet, biz de.